O ne lan? 100 abone olmuşuz ya lan. Öncelikle bana bu zamana kadar destek olan ekiplerime, dostlarıma ve takipçilerime öncelikle teşekkür ederim. Bu zamana kadar yanımda olduğunuz için çok minnettarım. Beni buraya getiren yeteneklerimden çok bana verdiğiniz umut oldu. Kimilerine göre 100 abone çok az bir sayı olsa da ben onun içindeki çabaya bakıyorum. Ve umarım bu çabalarım bir gün hayallerimi gerçekleştirmeme sağlar. Neyse tamam ya, ne boş yaptık, hadi videoya geçelim. İlk soru Marulman'dan gelmiş. Shiplediğin karakter var mı? Shiplemiyorum.
Sansla ketçap.
Sıradaki daha doğrusu sorular. Favori FNAF oyunun ne? Bütün FNAF oyunları bana göre iyi ama bence FNAF 3 daha görkemli duruyor. İsveç çakısı gibi olmanın bir taktiği falan var mı kendince? Aslında buraları deneyerek gelebilirsin. Yani bütün sesleri deniyorum, olanları atıyorum. Gelecekte bu kanala yapmayı planladığın büyük bir proje var mı? Aslında var ancak 300 abone olunca ya da 15 tatile doğru atacağım. Sıradaki sorulara geçelim. En sevdiğin şarkıcı? Aslında şu an sevdiğim şarkı çok sevdiğim şarkı bölümleri var. Metal falan seviyorum ama eğer metalden falan düşünürsem sanırım Türk Hayko Cepkin, İngilizce'de Metallica falan olabilir. En sevdiğin şarkı, buna metal dedim. Favori SMG4 karakterin?
Sıradaki soruya geçelim hadi.
En sevdiğin yemek? Marul. En nefret ettiğin karakter?
Şaka yapıyor olmalısın değil mi?
Siktirin gidin lan hayatımdan. <clears throat> Sonraki soruya geçelim. Mr. Puzzles ve Weapons hakkında ne düşünüyorsun? Yani söyleyecek olursam Puzzles başlarda beni çok etkilemişti ancak Weapons geldikten sonra lak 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 hepsini tokatladı geçti. En sevdiğim karakteri oldu. Ha, Weapons'ı sevmemin nedeni soracak olursanız Weapons bana göre daha çok klas duruyor yani. Puzzles gene korkak ürkekken Weapons herkesi lak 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 her tokatladı geçti adamı ya. Ha, son bölümde tabii son VOTF'de bana kendisi ikisi de kendini çok sevdirdi ama o Maggie var ya, Maggie'yi tokatlayacağım anas. Her neyse, sıradaki soru, neden bir marulsun? Ben marul olmayı seçmedim. Marul olarak seçildim desem daha doğru olur. Çünkü neden olduğunu ben de bilmiyorum. Bir anda marul oldu. Dublaja nasıl başladın? Zetura ekibi sayesinde başladım. Onların shortslarını gördüm ve kendim de denedim. Bu sayede dublaja başladım. Hatta ekiplerine katıldım şu an. Onlar da başka karakterleri seslendiriyorum. Ama en başından soracaksanız anneden gelme bir yetenek olduğunu söyleyebilirim. Undertale mı Deltarune mu? Undertale. Hazbin Hotel Vox hakkında ne düşünüyorsun? Şerefsiz. Gerçek ismin ne? Kaan. Okuduğun liseden memnun musun? Aslında memnunum ancak derslerini çok sevmiyorum. Enfeksiyona yazdığım bir metal şarkısı var. AI ile yaptım. Üşenmezsem videonun sonuna koyarım. Düzenli cover yapacak mısın? Aslında böyle bir şey yapmam çok zor. Çünkü derslerim falan fazla zor. 18 dersim falan var. Ama eğer hiçbir sorun çıkmazsa cumartesi günü size güzel bir cover vereceğim. Atacağım. Göndereceğim.
Seslendirmesi en eğlenceli karakter ne? Seslendirmesi en eğlenceli karakter bana göre deli ya da öfkeli olanlar. Çünkü hem gaza getiriyor hem de atraksiyonlu oluyor. Güzel oluyor yani. Bu yüzden Gyutaro ve Weapons'ı seslendirmek bana göre daha hoş oluyor. Abone hedeflerin neler ve bu abonelerde neler yapacaksın? Şu anlık kesin bir abone hedefim yok ancak her 100 abone olduğumda özel bir şey yapmaya çıkacağım gibi görünüyor. Sıradaki soru, düzenli videolar ne zaman gelecek? Şu anlık kesin bir şey söyleyemem çünkü sınavlarım da yavaştan geliyor, sözlüler de birazdan patlak verecek. O yüzden sömestr'a doğru düzenli videolar başlayacak. Evet marullarım, benden bu kadardı. Bir sorular da bitti zaten. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Sınavlar var diye kaldırmadım başımı kitaptan. Psikolojim sıfır yerlerde. Zaten vardı bir gram beyin, o da bana yeter. Olamaz çizdiğim yerler ya. Kazık sorular sorulmuş gene. Ama bir ışık çıktı ileride. İşte o sondu. Son sınav enfeksiyon dedim, çalışayım. Kitabı açtım, midem yol aldı. Kitapta neden ayak var ama bana fark etmez çabuk. Yarın oldu, okuldayım, girdim sınava, çalıştım. Ancak sınava girdiğimde ayak yoktu. Olamaz çizdiğim yerler ya.
Kazık sorular sorulmuş gene, ama bir işe çıktı ileride. İşte o sondu. Amca tek şey var. Olamaz çizdiğim yerler ya. Kazık sorular sorulmuş gene, ama bir işe çıktı ileride. İşte o sondu. Hapse.